Dur biraz. Bu kadar yolu boşuna geldik. Anlattığın o ülke nerede? Yürüyecek mecalim kalmadı. Bu kızgın çöle boşuna geldik.
Ümidini kesme. El-Kura Vadisi'ni neredeyse bulmak üzereyiz. Güven bana. Yaklaştığımızı hissediyorum. Yemyeşil hurmalıklarını, akan nehirlerini ve güzel sağlam sarayları düşün. Orada rahat bir yaşam süreceğiz. Yol yorgunluğunu üzerinden atmaya çalış. Başını çevirip bir bak. Artık geri dönemeyiz. Burada kalacak olursak susuzluktan ölürüz. Bir an önce şehre varmak zorundayız.
Anne, anne bana yardım et, çok susadım.
Uzun süredir yol alıyoruz. Biraz dinlensek iyi olacak. Biricik oğlum, burada biraz dinlenip su içeceğiz.
Peki ne zaman varacağız anne?
Bir şey kalmadı oğlum. Suyumuz da bitti. Böyle giderse öleceğiz buralarda.
Hayır, hala bir ümidimiz var.
Ne ümidi, neler söylüyorsun?
Oraya bak. Kuşlar. Kuşları görüyor musun? Buralarda mutlaka bir vaha olmalı. Ümidini kaybetme, kurtulacağız. Kuşları takip edelim. Vaha buralarda bir yerde olmalı. Bir an önce yola koyulsak iyi olacak. Şehre doğru gitmeliyiz.
Nihayet vardık. İşte El Kura Vadisi. Yemyeşil bir zümrüde benziyor. Orada çarçabuk iyileşirsin oğlum. Gel. Gel sen de seyret. İşte Semud kavminin mamur ülkesi El Kura. Mümkün olduğunca çabuk şehre gidip kendimize uyuyacak bir yer bulmalıyız. Gel oğlum. Burada biraz su içip yorgunluğumuzu atalım. Görüyor musun? Ne kadar da mutlular.
Biz de onlar gibi kendimize bir ev bulabilir ve onlar gibi mutlu olabilir miyiz acaba?
Hiç böyle şey sorulur mu? Semud ülkesinde herkese yetecek kadar yer var. Biz burada yabancıyız. Kalacak bir yer arıyoruz.
Ne? Yer mi arıyorsunuz hem de El Kura Vadisi'nde?
Evet efendim. Geceyi geçirebileceğimiz bir yer.
Kes sesini. Yemyeşil El Kura Vadisi'nde sizin gibilere yer yok. Hadi de!
Şuraya bakın, yeni yolcular. El Kura Vadisi zengin yolcuları sever. Sizler gibi binekleri eşek olanları değil.
Onlar sadece para kazanmak için buraya geliyor.
Haklısın. Onlar yeşil hurmalıklarımıza ve görkemli saraylarımıza sahip olmak için geliyor.
İşte bu yüzden Semud kavminin ileri gelenleri ve zenginleri bu zavallıları aralarına almayacak. <laughs> Hiç kimse onları kabul etmeyecek.
Belki de buraya zenginlere hizmet etmeye geldiler. Karınlarını doyurmak için avluları süpürecek, sarayların taşlarını yıkayacaklardır. <laughs>
Endişelenme. Bunca sarayların ve hurmalıkların arasında başımızı sokacak bir yer buluruz elbet.
Selam sizlere.
Selam sana.
Galiba burada yabancısınız. Uzun bir yoldan gelmiş olmalısınız.
Evet, yoksulluktan kurtulmak ve ev bark sahibi olmak için uzun bir yol kat ettik. Serin bir gölge ümidiyle güneşin sıcağına göğüs gerdik. Ve bu şehrin yemyeşil bağları uğruna kızgın çölleri aştık. Ve birçok zorluklara katlandık.
Buradaki bahçelerin yeşilliği ve inceliği sizi aldatmasın sakın. Burada yemyeşil bağlar olduğu doğru. Ne var ki bu insanların kalpleri bağ ve bahçeleri gibi yeşerip incelmemiş. Kalpleri çöller gibi kızgın, kurak ve çorak, taş kadar katı ve sert. Sizler bu insanların arasında asla rahat edemezsiniz. Biraz dinlendikten sonra buradan gidin ve bu taş kalpli kavmin şerrinden kurtulun. Emin olun ki onlar sizleri burada barındırmayacaklardır.
Nereye gidelim? Çöle mi? Bu hasta çocuğa bak. Çölü aşacak gücü kalmadı yavrumun. Çok yorgun ve hasta. Dönmemize imkan yok.
İnanın çölde yaşamak bu kavmin içinde yaşamaktan 1000 kat daha iyidir. Cansız putlara tapan bu kavim peygamberlerine de inanmaz oldu. Bu rahatlık onların nankörleşip mağrur olmalarına neden oldu. Bu şehirden giderseniz en iyisini yapmış olursunuz.
Bu yabancı şehirde bize yardım edecek kimse yok mu? Çocuğum ateşler içinde yanıyor. Onu iyileştirecek kimse yok mu? Sanki gökyüzü de halimize bakarak ağlıyor.
Allah kimsesizlerin sahibidir. Kalplere huzuru ve bütün dertlere dermanı veren O'dur. Ne oldu ki sahipsizlikten yakınıyorsun? Başınıza gelenleri bilmek isterim.
Uzun bir yoldan geldik. Ne var ki kimse bize yardım etmiyor ve bize kalacak bir yer vermiyor. Çocuğum hasta ve durumu gittikçe kötüleşiyor.
Ayağa kalkın, toparlanın. Çocuğun durumu daha da kötüye gitmeden güvenli bir yere gidelim. Onu şiddetini gittikçe artıran yağmurun altında tutmak iyi değil. Evime gelebilirsiniz. Orada dilediğiniz kadar kalabilirsiniz.
Siz ha?
Evet, sizinle sabah pazarda karşılaşmıştık.
Daha fazla ıslanmadan içeri buyurun lütfen.
İçeri girin.
Selam sana Salih.
Selam Allah'ın peygamberi.
Selam Salih.
Selam Allah'ın
Selam sana Salih.
Selam Salih.
peygamberi.
Selam Allah'ın dostlarının üzerine olsun. Bu gece misafirlerimiz var. Yabancı, yorgun ve hasta çocukları olan misafirler. Onlara kalacakları bir yer ve yemek verin.
Hoş geldiniz. Buyurun lütfen. Buyurun istirahat edin.
Endişelenmeyin, buyurun oturun. Biz çocuğunuza bakarız.
Rabbim, sözlerime kulak tıkayan ve kalpleri taş kesilen bu asi kavmin kalbini yumuşat. Allah'ım, kendi kalplerine kilit vuran ve doğru sözü kabul etmeyen bu insanlara sen acı ve onları doğru yola ilet. Rabbim, onların söylediklerine ve sana inananlara yaptıkları karşısında tahammül gösterebilmem için bana yardım et. Allah'ım, verdiğin vazifeyi en iyi şekilde yapabilmem için benden desteğini asla esirgeme.
Demek o Allah'ın Resulü. Semud kavmini doğru yola iletmek için gönderilen bir peygamber.
Allah'ım, sensin kimsesizlerin sahibi, sensin dertlilerin dermanı. Sevgine muhtaç olan bizleri dergahından uzak tutma.
Ey Allah'ın Resulü, beni kabul et ve iman edenlerin topluluğuna dahil et.
Neler söylüyorsun kardeşim, kalk ayağa. Bizi kabul edecek olan Allah'tır. Ben yalnızca onun bir kuluyum. O kendisi seni kabul etti. Aramızda olmanı o istedi. Seni çöllerden geçirtip buralara getiren Allah'tır. Gel beraber ellerimizi ona doğru uzatalım ve bize kurtuluşu nasip etmesi için ona dua edelim.
Oğlum, oğlumun durumu kötüleşti. Yardım edin.
Ha? Ne? Ne oldu?
Durumu çok kötü. Ateşler içinde yanıyor. Bir şeyler yapın. Yoksa onu kaybedeceğiz. Ne olur. <laughs>
Onu bir an önce doktora götürmeliyiz. Allah'a şükür yağmurda durmuş. Hadi çabuk olun, acele edin.
Hangi doktor? Kimden söz ediyorsun?
Semud kavminin ileri gelenlerinden birinin oğlunu tedavi etmek için geçenlerde buraya bir doktor geldi. Oğlunu bir an önce ona göstermemiz gerekiyor.
Bir şey kalmadı, merak etmeyin. Birazdan orada olun. İşte burası.
Geldim, geldim. He? Neyiniz var sizin? Gecenin bu vaktinde bu ne gürültü?
Söyler misin, doktor nerede?
Ne doktoru? Aklınızı mı kaçırdınız? Bu saatte doktor mu olurmuş? Bak yukarıda güneş değil ay var. Gecenin bu vaktinde herkes uyur. Siz de gidip uyusanız iyi edersiniz.
Andolsun ki deli değilim. Gece olduğunu da biliyorum. Bu hasta çocuğu tedavi ettirmek için buraya geldik. Bize yardım et.
Doktor uyuyor. Rüyasında yıldızları sayıyor. Yarın da efendimin çocuğunu tedavi edecek. Hastanı başka yere götür.
Ama durumu çok kötü. Ölmek üzere. Yardım et bize.
Ölürse ölsün, bize ne?
Nöbetçi! Orada neler oluyor? Bu gürültü de neyin nesi? Ne oldu? Evi hırsızlar mı bastı yoksa?
Hayır efendim, hırsızlar değil. Çocukları hasta. Burada tedavi ettirebileceklerini sanıyorlar.
Bir doktora ihtiyacımız var.
Ama burası hastane değil ki. Gidin artık, gidin.
Size bu çocuğun durumu iyi değil diyorum. Ağır hasta. Bir an önce doktora görünmesi gerekiyor. Aksi takdirde ölecek. Ona yardım etmelisiniz.
Bu beni ilgilendirmez. Doktor istiyorsanız gidip bulun. Hadi.
Ama o burada efendim. Sizin misafiriniz. Gecenin bu vaktinde nereden doktor buluruz? İnsaflı olun.
Dur bakalım. Sen Salih'in dostu değil misin? O sözde peygamberin dostusun değil mi? Git ondan yardım iste. Ona çok bağlısınız. Niçin size yardım etmiyor?
Ama biz onun davetini kabul ettik ve onu gönderene inanıyoruz efendim.
Ancak bizler sizlerin inandığına asla inanmayız. Derhal burayı terk edin. Benim evim düzmece peygamberlere inananların yeri değildir. Gidin!
Oğlum, biricik oğlum. Oğlumuz yok artık, onu kaybettik. Zavallı oğlumu kaybettik.
Sabırlı ol sevgili eşim. Bu kadar ağlama. Bu Allah'ın dileği. Onun için elimizden geleni yaptık. Onu kaybettik ama karşılığında Allah'a imanı ve peygamberinin yol göstericiliğini elde ettik. Hadi kalk gidelim artık. Hadi.
Ey büyük put, bize yardım et. Ey büyük put, bize yardım et. Ey büyük put, bize yardım et.
Ey insanlar, taşlara ve tahtalara tapmayın. Tek Allah'a iman edin.
Ha?
Ha?
Kainatı yaratan O'dur. Bu dünyada sizi var eden ve yeryüzünden yararlanmanız için de sizi kemale erdiren yine O'dur. Şu halde Ondan af dileyip O'na yönelin.
Ey Salih! Kavmimiz önceleri bütün ümidini sana bağlamıştı. Babalarımızın ve atalarımızın yıllardır taptığı tanrılara tapılmamızı bize nasıl yasaklarsın? Bizler senin görünmeyen tanrına değil, gördüğümüz putlara inanırız.
Bak Salih, sadece bir grup fakir, çaresiz ve aciz insan sana inanırken Semud kavminin büyüklerinden ve zenginlerinden senin ve Tanrı'nın davetini kabul etmelerini nasıl beklersin? Biz senin ve Tanrı'nın davetini kabul edemeyiz.
Hasta ve yaşlı eşeklere binen bu insanların bir parça kuru ekmekten başka bir şeyleri yok efendim. <laughs>
Salih, senin taraftarların toprağın altında yatan çocuklardır. Bunu unutma.
Dinleyin beni. Dinleyin beni. Allah'a iman edenler Rablerinin huzurunda azizdirler ve onun katında yüksek ve görkemli saraylara sahiptirler. Yüce Allah onlara güzellikleri vermiştir.
Bu saraylar da yukarıda gökyüzünde herhalde.
Eğer Tanrı'nın tarafından gönderilmiş bir peygambersen bizi hayretler içerisinde bırakacak bir mucize göster. O zaman sana ve Tanrı'na iman ederiz.
Hadi bir mucize göster ve bu zavallıların saraylarını gökyüzünden yeryüzüne indir.
Sen sihirbazsın. Eğer doğru söylüyorsan ve Tanrı'nın gücü her şeye yetiyorsa bize bir işaret göster.
Tanrından bu dağın içinden bir dişi deve çıkarmasını dile de inanalım.
Evet, doğru söylüyor.
Evet, hadi.
Allah'ım, bana verdiğin görevi yerine getirebilmem için bana yardım et. Allah'ım, bu sapkın kavmi karanlıktan kurtar ve işaretini onlara aşikar kıl.
Neler oluyor?
Hey, ne oldu?
Üzerimize taşlar geliyor.
Olamaz
gibi değil.
İnanılır gibi değil. Kenara çekilin.
Hadi bu tarafa çabuk.
Kaçın.
Kaçın, taşlar geliyor. Allah'ım sana şükürler olsun.
Rabbim sana şükürler olsun.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Rabbim, gerçekten de kainatın yaratıcısı sensin. Yoluna devam et. Allah seni bizim için gönderdi.
Ey insanlar! Dağın bağrından çıkan dişi deve sizin için bir ayet ve mucizedir. Bırakın Allah'ın toprağında otlasın. Sakın ona dokunmayın. Ona zarar verirseniz büyük bir azap sizi kuşatır.
Biz sana iman ettik.
Biz sana iman ettik.
Biz senin Rabbine iman ettik. Dağın içinden deve çıkaran Tanrı büyük bir Tanrı'dır. Ona iman ediyoruz.
Ben de senin Tanrına iman ediyorum. O her şeye kadirdir.
Evet, onun gücü her şeye yeter. Onun gücü her şeye yeter.
Gördün mü? Sonunda yapacağını yaptı. Cahil halkı kendi tarafına çekebildi. Ey aptallar! O bir büyücü! O bir büyücü! Neye bakıyorsunuz? Pınarınızın suyunu sahiplenen bir deveye mi?
Hayvanlarınızı ürküten, çıkardığı korkunç sesle çocuklarınızı korkutan bir deveye mi?
Bu deve pınarımızı kurutacak. İçinizden biri susuzluktan kırılsa bile onun bir damla su içmesine izin vermeyecek.
Ama o içtiği suya karşılık bize her gün süt veriyor. Hem de lezzetli bir süt.
Süt veriyor, süt veriyor. Salih'in devesi ne zamana kadar süt verebilir? Yeryüzündeki bütün hayvanların bir gün sütü biter. O zaman ne yapacaksınız?
Evet. Sütü bitince ne yapacaksınız? Susuz çocuklara ne cevap vereceksiniz? O zaman da Salih size yardım edecek mi bakalım?
Ey Semud kavmi! Sizler içme suyunuzu bir hayvanla paylaşacak kadar akılsız değilsiniz. Sizi Salih'in büyüsüyle baş başa bırakıyoruz.
Hı? Bekleyip görelim. Kim bilir, belki de haklılar. İşin içinde bizim bilmediğimiz sihir ve büyü olabilir. Peki o zaman ne yapmalı?
O zaman servet ve makam insanların gözünde önemini kaybeder ve Semud kavmi içindeki itibarımız tehlikeye düşer.
O zaman putlara elveda deriz.
Bir şeyler yapmalıyız. Eğer oturup beklersek herkes Salih'e ve onun tanrısına uyacak.
Salih'in devesini öldürürsek herkes yeniden putlara yönelir ve eski itibarımızı kazanırız.
Evet, eğer Salih'in devesi olmazsa etrafındaki insanlar yavaş yavaş dağılır ve bize gelirler. Bence de deveyi öldürelim. En güzeli bu.
Sanırım Salih'in devesini ortadan kaldırmaktan başka bir çare kalmadı. Onu öldürmeliyiz.
Ah! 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 <laughs> Yine ben kazandım. Sen geride kaldın.
Ha, dur, dur diyorum.
Şimdi kimin daha güçlü olduğunu anladın mı?
İyi bir av oldu ha?
Ha, haklısın ama çok yorulduk.
En iyisi Pınar'a gidelim. Su içip elimizi yüzümüzü yıkayalım. Böylece biraz dinlenmiş oluruz. Hadi beni izleyin. Aa!
Dur.
Ama bugün sıra bizim değil. Pınar'ın suyundan içemeyiz. Bugün sıra Salih'in devesinde. Böyle kararlaştırıldı.
Ama biz çok susadık. Bir damla suyumuz bile yok. Görmüyor musun?
Deve pınarın başında rahat rahat uyuyor. Şimdi ona gününü gösteririm. Suyumuzu deveyle paylaşmak hoşuma gitmiyor.
Çok da susadım. Bir damla su için neler vermezdim. Biz böyle susuzluktan kıvranırken bu deve kana kana su içiyor.
Şimdi işini bitireceğim.
Dur, dur, yapma, yapma. Ne yapıyorsun? Salih'in anlattığı azaptan korkmuyor musun?
Doğru söylüyor. Şimdi sırası değil. İşini sonra bitiririz.
Şimdi yapma ne olur.
Gördün mü? O budala bu gencin deveyi öldürmesine izin vermedi.
Bugün olmadı ama yarın bu genç o deveyi öldürecek. Hiç merak etme. <laughs>
Ey Semud kavminin büyükleri, bizi niçin buraya davet ettiniz?
Çok önemli bir iş için. Sizleri kahraman ve zengin edecek kadar önemli bir iş için.
Servet. Hep sahip olmak istediğimiz şey.
Bunca servet neye karşılık peki?
Bugün avdan dönerken susamış bir halde sizleri pınarın başında gördük. Öyle değil mi? Onları görmedik mi?
Evet, evet onları gördük.
Gördüyseniz ne olmuş yani? Ha?
Hem sizi hem de kılıcınızın parıltısını gördük. Gerçekten de gözleri kamaştırıyordu.
Ancak kılıçla hiçbir şey yapmadık biz.
Evet, o kılıç yavaşça kınına sokuldu. Bunu siz de görmüş olmalısınız.
Maksadınız nedir? Su içip kılıç çekmek suç mu?
Bravo, ne kadar cesur ve güçlü değil mi? Sakin ol ve yerine otur. Kavminin büyüklerinin sözlerine kulak ver. İnan bana çok şey kazanacaksın.
Konu Salih'in dağın bağrından çıkardığı ve Semud kavmine musallat olan devedir. Bu kabul edilemez. Bir deve su içecek ancak avdan dönen bir gencimiz susuz kalacak. Dün çektiğin kılıç doğru bir hareketti. Keşke işini bitirebilseydin.
Henüz geç değil. Sizi buraya çağırdık çünkü bir kez daha kılıçlarınızı kınından çıkarıp Semud kavmini kurtarmanızı istiyoruz.
<laughs>
Ancak biz Salih'in bildirdiği azaptan çok korkuyoruz.
Evet, ben de çok korkuyorum.
Ama ben korkmuyorum ve o büyücünün sözlerine de inanmıyorum.
Ah. Çok güzel. Sen bu kavmin en cesur gencisin. Sana layık olan sarayda yaşayacaksın. Sana söz veriyorum, büyük bir servetin olacak.
Harika.
Deveyi öldürdüler. Onu öldürdüler. Kendi gözlerimle gördüm. Onlar deveyi öldürdü.
Bakın devenin sahibi gelmiş. Devenin etinden biraz da ona verin.
Onlar bu lezzetli kızartmaya tahammül edemezler.
Ben yalnızca Rabbimin mesajını size ilettim ve sizin için iyilik diledim. Ancak sizler iyilikseverlerden hoşlanmıyorsunuz. Allah'a dönmeniz için size 3 gün süre tanıyorum. Aksi takdirde ilahi azap sizi helak edecek.
Bizler sözünü ettiğin o azabı bekleyeceğiz.
Allah'ım bu kavmi doğru yola ilet. Onları içinde bulundukları karanlıktan kurtar. Onları kendi nuruna doğru yönelt. Bu gece onlara tanınan sürenin ikinci gecesi. Ancak onlar yine de doğru yola gelmediler. Hala putlarına tapıyorlar. Rabbim dostlarımı bu katı yürekli kavim için düşündüğün azaptan koru. Size tanınan süre bitti. Uyanın ve Rabbinize dönün. Yaptıklarınızdan tövbe edin. Allah'ın azabı yakındır. Işıklı yolu bırakıp karanlık yollarda yürümeyin. Allah tövbe edenleri bağışlar. Tek Allah'a iman edin.
Bizi bu boş sözlerle korkutma. Bırak gelecek olan azap gelsin. Artık sözlerine tahammülümüz kalmadı.
Bu gece son gece ve bu kara bulutlar yakın olan bir azabın işareti.
Başımıza ne gelecek acaba? Bizler de azaba duçar olacak mıyız?
Allah'ın dostları onun azabına uğramaz. Onun rahmetinin gölgesinde güven içinde olurlar. Allah inananları sever, endişelenmeyin.
Bu kavmin kurtuluşunun tek çaresi Salih ve dostlarını öldürmektir.
Haklısın, bu işi bir an önce bitirelim. Senin gibi düşünüyorum. Önce Salih'i öldürelim.
Peki Salih'in sözünü ettiği azap olursa ben bundan çok korkuyorum. Bildiklerinin doğru olması beni çok korkutuyor.
Peki doğru çıkarsa ne olur?
O zaman hepimiz yok oluruz.
İstersen biraz daha bekleyelim.
Ah, bu da ne böyle?
Bu sıradan bir gök gürültüsü. Her zaman olur.
Haklısın. Bu bir azap işareti değil. <laughs>
Dağlardaki sağlam evlerimize gitmeliyiz. Oraya sığınalım. O evleri hiçbir şey, Salih'in bildirdiği azap bile yıkamaz.
Allah'ın bildirdiği azap sona erdi.
Şükürler olsun kurtulduk.
Şükürler olsun kurtulduk.
Şükürler olsun.
Bize hiçbir şey olmadı.
Allah'a inanmayan insanların başına gelenleri görün.
Hayatta değilsin ki hasta olduğun halde sana bile acımayan bu taş yürekli insanlara Allah'ın neler ettiğini göresin. Hayatta değilsin ki o yüksek sarayların nasıl yerle bir olduğunu ve o taş yüreklilerin başına nasıl yıkıldığını göresin.
Allah'tan başka ilah yoktur. Ona kulluk edin. Sizleri yoktan var eden, hidayetiyle kemale erdiren O'dur. Bilin ki Semud kavmi Allah'ı inkar ettiği için rahmetinden mahrum kaldı.